Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızın tüm güncellemelerini getirmek için buradayız. Ancak başlamadan önce, kanala abone olmayı ve destek için beğeni bırakmayı unutmayın, böylece kalbimizi kucaklayan her yeni gelişmeyi yakından takip edebilirsiniz. Mario Lemina, Galatasaray'a dönüşüyle birlikte Türk futbolunu bir kez daha heyecanlandırdı. 1695 gün sonra sarı kırmızı formayı giyen Gabonlu futbolcu, adeta geri döndüğünün müjdesini verdi. Galatasaray taraftarları, Lemina'nın takıma katılmasının ardından büyük bir coşku içindeydi, çünkü bu transferin sadece futbolcu kalitesiyle değil, aynı zamanda saha içindeki liderlik özelliğiyle de takım için büyük bir katkı sağlayacağı düşünülüyordu. Lemina, 2020'deki son maçından sonra büyük bir aradan sonra sahaya çıktı ve Galatasaray'a olan bağlılığını bir kez daha gösterdi. 31 yaşındaki futbolcu, transferinin ardından 60. dakikada oyuna dahil oldu ve hemen etkisini gösterdi. Orta sahada topu yönetme yeteneğiyle dikkat çeken Lemina, sadece oyun kontrolünü sağlamakla kalmadı, aynı zamanda ataklara yön verme noktasında da takımının bel kemiği oldu. Özellikle pas yetenekleri ve topa hakimiyetiyle, orta sahadaki dengeyi çok hızlı bir şekilde kurdu. Galatasaray'ın oyun yapısına mükemmel uyum sağlayan Lemina, uzun süredir beklenen o orta saha liderinin kim olacağı sorusuna yanıt vermiş oldu. Maçın 77. dakikasında, Lemina'nın yaptığı harika asist, onu bir kez daha gündeme taşıdı. Osimhen'in kafayla attığı golde, Lemina'nın açtığı harika top, sadece Galatasaray için değil, tüm futbolseverler için unutulmaz bir anı haline geldi. Bu asist, Lemina'nın sadece saha içindeki pas becerilerinin değil, aynı zamanda oyun zekasının da ne kadar geliştiğini gösterdi. Osimhen'in golü, Lemina'nın yeniden Galatasaray formasıyla sahada olması gerektiği gibi katkı sağladığının bir işaretiydi. Lemina'nın Galatasaray'daki ilk maçına damgasını vurması, takım için ne kadar değerli bir oyuncu olacağına dair güçlü sinyaller verdi. Hem ofansif hem de defansif olarak önemli işler yapabilecek bir oyuncu olan Lemina, orta sahada takımın dinamizmini artırmakla kalmayıp, aynı zamanda savunmaya da yardımlar sağlayarak takımın oyun sistemini çok daha dengeli hale getirdi. Lemina'nın varlığı, Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası arenada daha rekabetçi hale gelmesinde anahtar rol oynayabilir. Sonuç olarak, Mario Lemina'nın Galatasaray'a dönüşü sadece futbol anlamında değil, aynı zamanda kulübün geleceği için de büyük bir adım olabilir. Sahaya yansıyan tecrübesi ve liderliğiyle sarı kırmızılı takıma çok önemli katkılar yapması bekleniyor. Lemina'nın bu muazzam dönüşü, Galatasaray taraftarlarının uzun zamandır özlediği orta saha liderini bulmalarını sağladı ve taraftarlar, önümüzdeki maçlarda bu liderliğin nasıl bir etki yaratacağını büyük bir merakla bekliyor. Casemiro'nun Galatasaray'a transferiyle ilgili dedikodular, futbol dünyasında bomba etkisi yaratmaya devam ediyor.
Dünyanın en prestijli liglerinden biri olan Premier Lig'de Manchester United forması giyen Casemiro'nun adı, Sarı Kırmızılıların gündeminde. Real Madrid'deki muazzam başarısından sonra, Avrupa'nın zirvesine adını yazdırmış bir oyuncu olarak Casemiro, Galatasaray'a katılacaksa, bu transfer Türk futbolu için tarihi bir anlama gelebilir. Hem defansif orta sahadaki liderliği hem de uluslararası deneyimi ile Casemiro, Galatasaray'ı yeni bir şampiyonluk hedefi doğrultusunda ileriye taşıyabilir. Casemiro'nun Galatasaray'a katılması, takımın oyun yapısını tamamen değiştirebilir. Zira, Brezilyalı yıldızın liderliği ve sahadaki duruşu, orta sahada büyük bir denge sağlayacak ve savunma hattını güçlendirecektir. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde dahi tecrübe kazanmış olan Casemiro, Galatasaray'ın Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayabilir. 2015'ten bu yana Real Madrid'de elde ettiği sayısız başarı, onu sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir kazanan haline getirdi. Bu dev transfer gerçekleşirse, hem Türk futbolu hem de Galatasaray için yeni bir dönemin kapılarını aralayacak gibi görünüyor. Casemiro, oyun zekası, top kesme yeteneği ve liderliği ile tanınan bir oyuncu olarak, Galatasaray'ın orta sahasında büyük bir etki yaratabilir. Defansif orta sahada yaptığı müthiş pres ve top kazanma becerisi, takımın savunma güvenliğini artırırken, oyun kurma becerisiyle hücuma da katkı sağlayacaktır. Okan Buruk'un, Casemiro'yu Galatasaray'a kazandırmak istemesinin ardında, Brezilyalı oyuncunun tecrübesi ve oyun içindeki soğukkanlılığı yatıyor. Buruk, takımın uluslararası arenada daha güçlü olabilmesi için Casemiro'yu ideal bir seçim olarak görüyor ve bu transferin, Sarı Kırmızılıların geleceği için önemli bir adım olacağını düşünüyor. Devam etmeden önce, Galatasaray'a en dikkatli kanalda beğenmeyi ve abone olmayı unutma, böylece yenilikleri kaçırmazsın, tamam mı? Devam edelim. Casemiro, son iki sezonda önemli başarılar elde etmesine rağmen, inişli çıkışlı bir dönem geçirdi. 2022-2023 sezonunda Manchester United'da transfer olan Brezilyalı yıldız, Premier Lig'deki ilk yıllarında büyük bir etki yarattı. Hem savunmadaki liderliğiyle hem de oyun kurma becerisiyle dikkatleri üzerine çekti. Ancak, takımın genel performansı ve bazı zorluklarla karşılaşan Casemiro, bireysel olarak pek çok maçta güçlü bir duruş sergileyemedi. Yine de, dünya çapında tanınan tecrübesi ve oyun zekası, onu hem kulübü hem de milli takım için vazgeçilmez bir oyuncu yaptı. Galatasaray'a transferi ise, hem oyuncu hem de Türk futbolu için tarihi bir adım olabilir. Casemiro'nun savunma hattına yapacağı katkılar, Galatasaray'ı sadece Süper Lig'de değil, Avrupa arenasında da güçlü bir rakip yapabilir. Okan Buruk'un takımın geleceği için böyle bir hamle yapması, Sarı Kırmızılılar adına yeni bir dönemin kapılarını aralayacaktır. Casemiro'nun tecrübesi, uluslararası deneyimi ve liderlik özellikleri, Galatasaray'ın büyük hedeflerine ulaşmasında önemli bir rol oynayabilir.
Bu transfer, Galatasaray için sadece bir futbolcu kazanımı değil, aynı zamanda kulübün büyüme yolunda attığı güçlü bir adım olabilir. Casemiro'nun Galatasaray'a katılması, Türk futbolunun geleceğini ne kadar şekillendirebilir? Sarı kırmızılı taraftarlar, bu tarihi transferin takımın oyun yapısını nasıl değiştireceğini ve Galatasaray'ı uluslararası arenada daha ne kadar ileriye taşıyabileceğini merak ediyor. Casemiro'nun kariyerindeki başarılar, onun ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu gösteriyor, ancak bu başarıları Türk futbolunda da devam ettirip ettiremeyeceği hala büyük bir soru işareti. Sizce, Casemiro Galatasaray'a geldiğinde, hem Süper Lig'de hem de UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ne tür bir etki yaratabilir? Bu transfer, sadece takımın değil, Türk futbolunun geleceği için ne gibi sonuçlar doğurabilir? Casemiro'nun liderlik özellikleri ve savunmadaki yetenekleri, Galatasaray'ın hem savunmasını güçlendirebilir hem de orta sahadaki dengeyi sağlayabilir. Fakat, her şeyin bir başlangıcı olduğunu unutmamak gerek. Premier Lig ve La Liga gibi büyük liglerde yıllarca top oynamış olan Casemiro, Süper Lig'e ne kadar uyum sağlayabilir? Okan Buruk ve teknik ekibin Casemiro'dan ne gibi performans beklediklerini, taraftarlar olarak bizler de merakla bekliyoruz. Bu transfer, takımın şampiyonluk yolundaki hedeflerine ulaşmasında gerçekten ne kadar etkili olacak? Ya da Casemiro, Galatasaray'daki yeni başlangıcında eski formunu bulmakta zorluk yaşayacak mı? Taraftarlar, Galatasaray'a böyle bir oyuncunun katılmasıyla birlikte yeni bir şampiyonluk serüveninin başlayacağını umut ediyor. Peki, sizler Casemiro'nun bu büyük kulüpteki performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sahada ne tür değişiklikler görmek istersiniz? Galatasaray'ın hedefleri büyürken, Casemiro'nun da burada büyük bir lider olma yolunda atacağı adımlar, Türk futbolunun kaderini değiştirebilir mi? Sizce bu transfer, Galatasaray'ın geleceği için gerçek bir devrim niteliği taşır mı? Taraftarın görüşü, bu transferin gelecekteki başarıları üzerindeki etkisini belirleyecek gibi görünüyor. Her gün Galatasaray'dan taze haberler. Kanala abone ol ve devam etmemiz için bir beğeni bırak. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray için çok güzel. Bir sonraki videoya kadar.